Merhaba, KodlaKal'a hoş geldiniz. Ben Samet. Geçtiğimiz videoda H T M L'de başlıkları, paragrafları, yazı stillerini ve yorum satırlarını öğrenmiştik. Artık sayfamıza yazılarımız var ama biraz daha düzenli hale getirmemiz gerekiyor. İşte burada listeler ve bağlantılar devreye giriyor. Bugün öğreneceklerimizle birlikte bir web sayfasını çok daha düzenli, okunabilir ve işlevsel hale getireceğiz. Hadi başlayalım. Öncelikle sol tarafa yeni bir klasör oluşturuyorum ve bugünkü dersin konusuna giriyorum. List ve link. İçerisine geldim. Yeni bir dosya oluşturuyorum. Index H T M L. Geldim. Ünlem yaptım. Enter'a bastım. Ve H T M L temel iskeletimiz gelmiş oldu. Şimdi öncelikle sırasız listeleriyle başlayalım. H T M L'de bir liste yapmanın en temel yolu U L etiketiyle başlar. U L etiketi sırasız liste demektir. Buraya geldim. U L yazıp Enter'a basıyorum. Enter'a bastığımda U L etiketimiz gelmiş oldu. Şimdi U L etiketi için içerisine liste elemanları koymamız gerekiyor. Liste elemanları için ise L I etiketini kullanıyoruz. L i'nin açılımı list item demektir. Yani liste elemanı demektir. Geldim, L I yazdım, Enter'a bastım. İçerisine elma yazdım. Altına geldim. Bir tane daha ekliyorum. Armut yazdım. Ve gelip bir tane daha ekliyorum. Buraya da geldim, muz yazdım. Dosyayı kaydediyorum. Gelip burada sağa tıklıyorum. Open with Live Server diyorum. Tarayıcımızı yine sağ tarafa aldım. Bu dosyayı çalıştırdığımızda her satırın yanında küçük noktalar görürüz. Yani bir alışveriş listesi gibi düşünebilirsiniz. Burada dikkat etmemiz gereken şey liste elemanları her zaman L i etiketiyle yazılmasıdır. Sırasız liste günlük hayatta yapılacaklar listesi, menüler veya madde madde açıklamalar için çok kullanışlıdır. Sırasız listenin kardeşi ise O L etiketi, yani sıralı listeler. Buradan O L etiketi yazdım ve içerisine girdim. Yine bir L i etiketi ekliyorum. İçerisine H T M L yazdım. Altına geldim. Bir daha tıkladım. C S S yazdım. Bir daha geldim. Şimdi dosyayı kaydediyorum. Tarayıcının sağ tarafa baktığımda burada elemanlar bir iki üç şeklinde geldi. Örneğin bir adım adım rehber ya da sıralama gerektiren bilgiler için mükemmel bir kullanımdır. Eğer burada bir iki üç yerine farklı bir kullanım göstermek istiyorsanız, örneğin harf veya Roma rakamlarıyla göstermek istiyorsanız, burada O L etiketin yanına gelip type yazıyorum. Örnek olarak A, etki-, A harfini ekledim buraya. Dosyayı kaydettiğimde sağ tarafta A B C şeklinde gelmiş oldu. Veya harf yerine Roma rakamı kullanmak istiyorsunuz. O zaman ise A harfini siliyorum. Yerine büyük I harfini yazıyorum ve dosyayı kaydediyorum. Bu şekilde baktığımızda ise Roma rakamıyla sağ tarafta gelmiş oldu.
Bunları küçük harfle yazarsanız sağ tarafta küçük halde gelmiş olur. Aynı şey harfler için de geçerli. Dosyayı kaydettim. A B C küçük harfte geldi. Bir de biraz daha az bilinen ama önemli bir liste türü var. Tanımlama listesi. Bunu D L etiketiyle yapıyoruz. O L etiketi altına geldim. D L yazdım. Enter'a basıp içerisine giriyorum. D L etiketi içerisinde iki farklı etiket kullanıyoruz. Birincisi D T, ikincisi D D. D T'nin açılımı Definition Term yani terim. D D'nin açılımı ise Definition Description yani açıklama. Hemen örnek ile gösteriyorum. Sol taraftan burayı küçülttüm ve içerisine geldim. İlk önce D T ekliyorum. Bunun içerisine H T M L yazdım. Bir de altına gelip D D etiketini ekliyorum. Bunun içerisinde ise işaretleme dilidir yazdım. Dosyaya kaydediyorum. Sağ tarafa baktığımda burada H T M L terim, açıklama ise onların anlamıdır. Yani sözlük gibi düşünebilirsiniz. Bir tane daha gelip bir tane daha ekliyorum. D T yazdım. C S S yazdım. Altına geldim. D D yazdım. H T M L'e stil kazandırır yazdım. Dosyaya geldim. Kaydettim ve sağ tarafta olduğu gibi geldi. C S S terimdir. Alt kısmı ise açıklamadır. Şimdi ise web'in belki de en önemli özelliğine geldik. Bağlantılar. İnternet internet yapan şey aslında bu linklerdir. H T M L'de bağlantı eklemek için A etiketi kullanılır. Hemen hızlıca basit bir örnek verelim. Burayı temizliyorum. Geldim. A yazdım. Enter'a bastım. Şimdi burada ilk önce bir href geldi. Href'in açılımı Hyperlink Reference yani bağlantının adresidir. Buraya gelip bağlantımızın adresini veriyoruz. Örnek olarak Google'un adresini verelim. H T T P S koydum. iki nokta slash slash w w nokta google nokta com ve buraya gelip etikette ne yazması gerektiğini belirtiyoruz. Örnek olarak Google'a git yazdım. Dosyayı kaydettiğimde sağ tarafta Google'a git butonu geldi. Buna tıklarsam Google'a gitmiş oldu. Şimdi iki farklı link var. Dahili link bir de harici link. Eğer href içerisine tam adres yazarsak harici bir siteye gider. Yani şu an Google'da olduğu gibi. Eğer aynı klasörde başka bir dosyayı gösterirsek bu da dahili link olur. Hemen örnek ile gösteriyorum. Sol tarafa geldim. Buraya yeni bir tane dosya oluşturuyorum. Örnek olarak hakkımızda nokta H T M L yazdım. Buraya geliyorum. Ünlem Enter'a basıyorum. Ve buraya geldim. Bir H bir etiketi koyacağım.
Hakkımda sayfası yazdım. Şimdi geldim. Index H T M L'e geri dönüyorum. Burayı küçülttüm. Şimdi buradan A etiketini siliyorum ve tekrardan A etiketi yazdım. Href içerisinde burada oluşturmuş olduğumuz hakkımızda sayfasının yolunu vereceğiz. İkisi de aynı klasörde olduğu için sadece ismini yazmamız yeterli. Örnek olarak hakkımızda nokta H T M L yazdım. Ve buraya ise hakkımda yazdım. Dosyaya gelip kaydediyorum. Sağ tarafa baktığımda ise hakkımda yazdı. Üzerine tıkladığımda görmüş olduğunuz gibi hakkımda sayfasına gitmiş oldu. Yani burada oluşturmuş olduğum sayfaya gitmiş oldu. Böylece kendi sitenizde sayfalar arasında bağlantı kurabilirsiniz. Bazen bağlantının aynı sayfada değil, yeni sekmede açılmasını isteriz. Bunu target blank ile yapıyoruz. Index H T M L sayfama geri geliyorum. Ve burada daha önce olduğu gibi Google'un adresini veriyorum. w w w nokta google nokta com. Şimdi geldim. Çift tırnaktan sonra boşluk bıraktım. Buraya target alt tire blank yazdım. Geldim dosyaya, şuraya da yine aynı şekilde Google'a git yazdım. Geldim dosyayı kaydettim. Sağ tarafa gelmiş oldu. Şimdi buraya tıkladığımda ise gördüğünüz gibi yeni bir sekmede açmış oldu. Şu anlık A etiketi için bunları bilmeniz yeterlidir. Bugün bu videoda şunları öğrendik. Sırasız listeler, sıralı listeler, tanımlama listeleri ve A etiketiyle bağlantılar, dahili harici linkler, target kullanımını öğrendik. Artık sayfalarımıza sadece yazı yazmıyor, onları düzenliyor ve birbirine bağlıyoruz. Bir sonraki videoda ise H T M L'de görseller ve multimedya içeriklerini inceleyeceğiz. Yani video ve ses. Web sayfamıza resim ekleyeceğiz. Alt açıklamalarını öğreneceğiz ve video ses etiketlerini tanıyacağız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve sorularınızı yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ben Samet. Kodla Kal'da görüşmek üzere.